Herkese merhaba. Bugün sizlere ev tipi elektrikli araç şarj istasyonları hakkında bilgiler aktaracağım. Elektrikli araçların yaygınlaşmasıyla birlikte eve elektrikli araç şarj istasyonu kurulumu giderek daha popüler hale gelmekte. Ev sahipleri artık araçlarını istasyon aramak yerine evlerinde şarj etmenin rahatlığını tercih etmekte. Ancak bu konfor beraberinde bir maliyet getiriyor. Eve elektrikli araç şarj istasyonu kurulum maliyeti seçilen ekipmanın türüne, evin elektrik altyapısına ve montaj gereksinimleri gibi faktörlere bağlı olarak değişiklik gösteriyor. Temel bir AC şarj ünitesinden yüksek hızlı DC şarj istasyonlarına kadar farklı seçenekler mevcut ve her birinin kendine özgü avantajları bulunuyor. Kurulum maliyetini etkileyen en önemli unsurlardan biri evin mevcut elektrik sisteminin durumu. Bazı evlerde elektrik panosunun yükseltilmesi veya yeni bir hat çekilmesi gerekebiliyor. Bu da toplam maliyeti artırıyor. Ayrıca profesyonel bir elektrikçi tarafından yapılması gereken montaj işçiliği ve gerekli izinlerin alınması da hesaba katılmalıdır. Hükümetler ve yerel yönetimler tarafından sunulan teşvikler ve vergi indirimleri eve elektrikli araç şarj istasyonu kurulumunun net maliyetini düşürebilir. Bu teşvikler bölgeden bölgeye farklılık gösterdiğinden kurulum öncesi araştırma yapılması tavsiye ediliyor. Elektrikli araç sahipleri için de evde şarj maliyeti önemli bir maliyet kalemi olarak karşımıza çıkıyor. Elektrikli arabayı evde şarj etmek ne kadar maliyete sahip olduğunu hesaplamak için birkaç temel değişkeni bilmemiz gerekiyor. Günümüzde birçok elektrikli araç sahibi yakıt istasyonları yerine ev ortamında şarj işlemini gerçekleştirmeyi tercih ediyor. Bu hesaplama aracın batarya kapasitesi, şarj süresi ve elektrik tarifesi gibi faktörlere bağlı olarak değişiklik gösterebiliyor. Elektrikli aracınızın evde şarj maliyetini hesaplamak için öncelikle aracınızın batarya kapasitesini kWh kilowatt saat cinsinden bilmeniz gerekiyor. Batarya kapasitesi ile güncel elektrik birim fiyatı çarpıldığında tam şarj maliyeti ortaya çıkar. Örneğin 50 kWh batarya kapasitesine sahip bir aracı kWh başına 2,5 TL ödediğiniz bir elektrik tarifesinde şarj ederseniz tam şarj maliyeti 125 TL olacaktır. Evde şarj maliyetini etkileyen bir diğer faktör de şarj verimliliğidir. Şarj işlemi sırasında enerji kayıpları meydana gelir ve bu kayıplar genellikle %10 ile 15 arasında değişir. Bu nedenle gerçek şarj maliyetini hesaplarken enerji kaybını da göz önünde bulundurmak gerekir. Pratik olarak hesaplanan şarj maliyetine %15 ekleme yaparak daha gerçekçi bir sonuca ulaşabilirsiniz. Elektrikli araçların batarya kapasiteleri ve enerji tüketimleri model türüne göre değişiklik göstermektedir. Kompakt elektrikli araçlar daha düşük tüketim değerlerine sahipken SUV ve lüks segmentteki araçların tüketim değerleri daha yüksektir.
Elektrikli aracın evde şarj maliyeti hesaplanırken gece tarifesi avantajından yararlanmak da mümkündür. Birçok elektrik dağıtım şirketi gece saatlerinde daha düşük fiyatlandırma sunmaktadır. Bu saatlerde şarj işlemini gerçekleştirerek maliyeti %25 ile 30 oranında düşürebilirsiniz. Akıllı şarj üniteleri kullanarak şarj işlemini otomatik olarak bu saatlere programlayabilirsiniz. Elektrikli arabayı evde şarj etmek ne kadar tasarruflu olduğunu anlamak için konvansiyonel araçlarla karşılaştırma yapmak faydalıdır. Ortalama bir benzinli araç 100 kilometrede yaklaşık 7-8 litre yakıt tüketirken elektrikli bir araç aynı mesafe için 15 ile 25 kWh elektrik tüketmektedir. Güncel yakıt ve elektrik fiyatları dikkate alındığında elektrikli araçlar ile %60 ila 70 oranında yakıt tasarrufu sağlamak mümkündür. Bununla birlikte elektrikli araç şarj cihazı kurulumu maliyetleri de dikkate alınmalıdır. Uzun vadede elektrikli araç kullanımı hem çevresel hem de ekonomik açıdan daha sürdürülebilir bir seçenek sunabilir. Türkiye'de elektrikli araç şarj ünitesi fiyatları cihazın türüne, gücüne ve markasına göre önemli farklılıklar gösterir. Piyasadaki temel ayrım, şarj hızı ve kullanım alanı açısından ev tipi ve ticari kullanım için tasarlanan ünitelerde görülmektedir. Özellikle AC ve DC şarj teknolojileri arasındaki maliyet farkı kullanıcıların bütçe planlamasında belirleyici rol oynamaktadır. Ev tipi elektrikli araç şarj istasyonu fiyatları genellikle en ekonomik seçeneği sunar. Bu cihazlar 3.7 kW ile 22 kW arasında değişen güç kapasitelerine sahiptir. Temel ev tipi üniteler 5000 TL'den başlarken akıllı şarj özellikleri bulunan gelişmiş modeller 15.000 TL seviyesine kadar çıkabilmektedir. Bu segment bireysel kullanıcılar için maliyet verimlilik dengesi açısından makul bir seçenek oluşturur. AC şarj istasyonu maliyeti kurumsal çözümlerde 20.000 TL'den başlayıp çoklu bağlantı noktalarına sahip sistemlerde 60.000 TL'ye kadar yükselebilir. Bu istasyonlar genellikle alışveriş merkezleri, oteller ve ofis komplekslerinde tercih edilmektedir. AC şarj üniteleri daha düşük ilk yatırım maliyeti sunmasına rağmen şarj süreleri uzun olduğundan uzun süreli park alanlarında kullanımları daha uygundur. Elektrikli araç şarj istasyonu ücreti DC hızlı şarj teknolojisine geçildiğinde belirgin şekilde artmaktadır. DC şarj istasyonu maliyeti sağladığı 50 kW ile 350 kW aralığındaki yüksek güç nedeniyle 180.000 TL'den başlayıp 500.000 TL'yi aşabilmektedir. Bu istasyonlar otoyol dinlenme tesisleri ve ana ulaşım koridorlarında konumlandırılmaktadır. Enerji depolama sistemleriyle entegre edilen DC ünitelerde maliyet daha da yükselebilir. Elektrikli araç şarj fiyatları ekipman maliyetinin yanında kurulum, şebeke bağlantısı ve gerekli izinlerle birlikte değerlendirilmelidir. Ortalama olarak toplam maliyet içerisinde donanım %60 ile 70, kurulum %20 ile 30, bakım ve yazılım %10 ile 15 oranında pay almaktadır. Ayrıca şarj ünitelerinin periyodik bakım maliyetleri de işletmeciler için önemli bir gider kalemidir.
Çift konnektörlü hibrit şarj istasyonları hem AC hem DC şarj imkanı sunarak farklı araç tiplerinin ihtiyaçlarını karşılayan çok yönlü çözümler olarak öne çıkmaktadır. Bu istasyonların fiyatları 250.000 TL'den başlayıp teknik özelliklere göre 650.000 TL'ye kadar çıkabilmektedir. Ticari işletmeler için uzun vadede operasyonel verimlilik sunmaları nedeniyle tercih edilebilmektedir. Eve elektrikli araç şarj istasyonu kurulum süreci, doğru ekipman seçiminden elektrik altyapısının kontrolüne kadar birçok adımdan oluşan kapsamlı bir işlemdir. Elektrikli araçların yaygınlaşmasıyla birlikte kullanıcıların büyük çoğunluğu evlerine şarj istasyonu kurmanın avantajlarını fark etmeye başlamıştır. Ev tipi şarj istasyonlarının kurulumu profesyonel destek gerektiren teknik bir süreç olup güvenlik standartlarına uygun şekilde gerçekleştirilmelidir. Eve elektrikli şarj istasyonu kurmak için izlenmesi gereken adımları ve dikkat edilmesi gereken noktaları detaylı olarak inceleyelim. 1. Elektrik altyapısı değerlendirmesi. Kurulum öncesi evinizin elektrik sisteminin kapasitesi kontrol edilmelidir. Standart bir ev tipi şarj istasyonu genellikle 7.4 kW ile 22 kW arasında güç gerektirir. 2. Şarj ünitesi türünün belirlenmesi. AC, alternatif akım veya DC doğru akım şarj ünitesi seçimi yapılmalıdır. Eve DC şarj istasyonu kurulabilir mi sorusu sıkça sorulmaktadır. Ancak teknik ve maliyet kısıtlamaları nedeniyle evlerde genellikle AC şarj üniteleri tercih edilir. 3. Gerekli izinlerin alınması. Apartman yönetiminden veya yerel yönetimlerden gerekli izinlerin alınması gerekmektedir. Bazı belediyeler özel izin protokolleri uygulayabilir. 4. Profesyonel elektrik tesisatçısı ile anlaşma. Eve elektrikli araç şarj istasyonu kurmak için sertifikalı ve deneyimli bir elektrik tesisatçısı ile çalışmak son derece önemlidir. 5. Kurulum konumunun belirlenmesi. Garaj içi, garaj dışı veya bahçe gibi alanlarda optimum kurulum noktası tespit edilmelidir. Kablo uzunluğu ve ulaşım kolaylığı göz önünde bulundurulmalıdır. 6. Elektrik paneli ve kablolama çalışmaları. Mevcut elektrik sistemine ek bir devre kesici eklenmesi ve uygun kablo döşenmesi aşamasıdır. Eve şarj istasyonu kurmak mantıklı mı sorusuna verilebilecek en doğru yanıt kullanıcının araç kullanım alışkanlıklarına bağlıdır. Günlük şarj ihtiyacı olan kullanıcılar için ev tipi şarj istasyonu, kamusal alanlardaki hızlı şarj istasyonlarına göre daha ekonomik bir çözüm sunmaktadır. Eve elektrikli araç şarj istasyonu kurulum maliyeti seçilen ekipman ve gerekli altyapı çalışmalarına göre değişkenlik gösterir. Kurulum için gerekli temel ekipmanlara geldiğimizde şarj ünitesi wallbox, duvar tipi montaj yapılan ana şarj cihazı, güç kablosu, şarj ünitesini elektrik panosuna bağlayan özel yalıtımlı kablo, devre kesici, aşırı yük veya kısa devre durumunda sistemi koruyan güvenlik elemanı, kaçak akım rölesi, elektrik kaçağı durumlarında devreyi kesen güvenlik elemanları, montaj aparatları, şarj ünitesinin duvara veya zemine sabitlenmesini sağlayan aparatlar.
2025 yılı için eve elektrikli araç şarj istasyonu kurulum maliyeti konusunda yapılan projeksiyonlar, teknolojinin yaygınlaşmasıyla birlikte fiyatların daha erişilebilir seviyelere geleceğini göstermektedir. Toplumsal elektrikli mobilite geçişi hızlandıkça şarj istasyonu sağlayıcılarının ev tipi kurulumlar için sunduğu paketlerin çeşitlendiği gözlemlenmektedir. Eve elektrikli şarj istasyonu kurmanın en büyük avantajı şarj sürecini kullanıcının kendi kontrolünde gerçekleştirebilmesidir. Geceleri düşük tarife dönemlerinde şarj imkanı, düzenli bakım ve kontrol kolaylığı gibi faktörler de ev tipi şarj istasyonlarını cazip hale getirmektedir. Sonuç olarak doğru planlama ve profesyonel destekle gerçekleştirilen kurulum elektrikli araç kullanıcılarına uzun vadeli ve ekonomik bir çözüm sunmaktadır. Arkadaşlar, benim videodan aktaracaklarım bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.